Bazı insanlar kötülük yapmaktan neden zevk duyar?
Yakışıklı mı? Tarzın çok şahane olmuş. Görünüş falan çok iyi. Şeytan olarak insanların bir kısmı görevlidir. İns şeytan denir ona. İns. İnsanlar her yer insan dolu zannediyorlar. Halbuki melek de var, şeytan insanlar da var. Melek görünümlü varlıklar da var. Ve bunlar insan arasında gezerler. Farkına varmaz onların. Şeytan da öyledir. Şeytan görünümü. Mesela münafıklar öyledir. Münafık deyince direkt şeytan aklına gelecek. Ama şeytan deyince tabii bu böyle hikayemsi bir varlık olarak insanlar düşünüyorlar. Yani şeytanın böyle gerçek bir varlık olduğunu daha yeni yeni kavramaya başladı insanlar. Yani çocuklukta mesela insan şeytan vardır, elinde üç çatallı bir şeyi vardır, kuyruğu vardır, boynuzlu falan, öyle bir şey zannediyorlardı. Değil. Yani her gördüğümüz varlık insan değildir. Bir kısmı şeytandır. Ama tabii şeytan deyince böyle hemen insan üstüne saldırır, asar keser, öyle değil yani. Şeytan çok zekidir. Ahlaksızlığını yavaş yavaş ve münafıklarda olduğu gibi sinsice yapar. Mesela bak 15 yıl bizim aramıza giriyor şeytan. Sakin. Mesela sezdirmiyor. Yahut 20 yıl aramıza giriyor. Sezdirmiyor. Bazen 25 yıl aramıza giriyor, sezdirmiyor. Farkına varamayız. Dolayısıyla her yerde olabileceği için ve imtihanın gereği olduğu için, bu da müminleri cihada ve mücahedeye teşvik ettiği için, cihat ve mücahedenin de insanın aklını açıp kişiliğini, karakterini olgunlaştırdığı ve güzel hale getirdiği için negatif unsurlar daima faydalıdır. Mesela şimdi kar yağıyor, Mart için çok faydalı. Soğuk zahiren zararlı gibi görünüyor. Tomurcuk açmıyor soğuk olmayınca. Mesela buz gibi soğuk olacak, ondan sonra açacak. Hatta bazen dalı kesiyorlar, kök versin diye. Önce buzdolabına koyuyorlar veya soğuğa. Sonra sıcağa getiriyor, o zaman açıyor.